Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ankara ikinci altılısına hızlı giriş verdiği doksan beş gün ara onu kesinlikle bir handikap yaratacağını düşünmedim. yedi numaralı Cihan Pehlivan'ını bu grubun hayli hayli üstünde tutuyorum. Atacağı acı sprintile, korkunç sprintile kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci yanında bu sene ismini çok duyacağımız bir Kaysbert Haber Batur yavrusu olan İbrahim Bekiroğulları'nın ellerinde teslim edilen sekiz numaralı Berke'nin kızını kralı kralı geçemez diyorum. Altılının üçüncü bir iki üç dört altı yedi sekiz hiçbir atı dışarıda bırakmayacağız. Altılının üçüncü bir iki üç dört altı yedi sekiz. Altılının dördüncü yanında kesinlikle kafaya çıkacak olan, önünde bir tane atı göremeyecek olan, çıktığı gibi bitirmesini bekledim. Kuyruğunu dahi göremeyeceklerini düşündüm. Altı numaralı Artın kılıcını kralı kralı geçemez diyorum. Altılının beşinci bir iki üç dört altı yedi. Altılının beşinci bir iki üç dört altı yedi. Altılının sonuna iki numaralı koşa, dört numaralı Şanatik, dört numaralı Şanatik, iki numaralı koşa diyoruz ve bugün Ankara altılısını içeri atmayı hedefliyorum. Nalkapon T V'den herkese bol şans.